Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. Bugün sizler için özel bir vlog çekeceğim. Öğrencilerimle beraber Sakarya'nın cennet gibi bir köşesinden çekim yapacağız. Şimdi öğrencilerimin yanına gidiyorum ve önce sizlerle öğrencilerimi tanıştırmak istiyorum. Daha sonra drone ile özel bir çekim yapacağız. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi öğrencilerimi tek tek tanıyalım. Merhaba arkadaşlar.
Evet hocam merhabalar.
Berkay'ın dili tutuldu.
Berkay ile başlayalım. Berkay, tanıt bakalım kendini.
Öncelikle herkese merhaba, adım Berkay Kınalı Balaban. Sakarya Adapazarı'nda oturuyorum. Serdivan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Aynı zamanda Nurullah Hoca'nın İngilizce kursundan öğrencisiyim. Nurullah Hoca ile birlikte İngilizceye daha sıkı tutunmaya çalışıyoruz. O şekilde İngilizceyi seviyoruz yani.
Peki, teşekkürler.
Sağ olun hocam.
Evet arkadaşlar merhaba. Özcan Keskin. Ben de Nurullah Hoca'nın İngilizce kursundan öğrencisiyim. Hem arkadaşıyım hem öğrencisiyim diyelim.
Arkadaşız aynı zamanda olsun. <laughs>
Evet, buraya da havayı güzel yakalamışken hem drone'la hem de Nurullah hocamızla beraber biraz çekim yapalım dedik. Hepinize selamlar. Daha zaten görüşeceğiz.
Tamam.
Merhabalar arkadaşlar. Sümeyra Uysal. Orduluyum. <laughs> Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Nurullah Hoca'yı arkadaşım sayesinde tanıdım. Güzel bir çekim olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Elif Bayram. Sakarya Serdivan'da oturuyorum. <laughs> Nurullah hocamızı kursumuzdan tanıyorum. Bu kadar.
Teşekkürler. Hamit.
Merhaba arkadaşlar, ben Abdülhamit Ergün. Sakarya'da yaşıyorum. Nurullah Hoca'yla bu sene tanıştım. Tanışmadan önce İngilizce hakkında düşüncelerim çok kötüydü. Nurullah Hoca'dan sonra çok değişti. Teşekkürler.
Teşekkürler. Bir arkadaşımız daha var kamera arkasında.
Merhaba arkadaşlar, Feyza ben de. Nurullah Hoca'nın bugün drone ile birlikte çekimlerini yapacağız. Umarım beğenirsiniz.
Göründü hocam, ben de göründü.
Evet, önce arkadaşlar kalibrasyonu açıyoruz. Önce kumandamızı açtık. Sonra pantumu açtık. Önce kalibrasyonu ayarlıyoruz çünkü. Şimdi Özcan'cığım sola doğru döndürür müsün şeyi, uçağımızı?
Sola mı?
Evet.
Sen bana niye verdin? Bana mı?
Bir daha düz yap. Önce düz yap. Döndür. Bir öteki doğru, sola doğru. Sola doğru. <laughs> Sen tutar mısın Elif şunu?
Sen gel kardeşim, sen bana niye verdin? Ben anlamam bunu.
Sola doğru götür. Sola doğru götür.
Merak ettim, nasıl duruyor? Ha, sen buradan görüyor musun? Ben nasıl yapayım onu?
Yukarı çevir dedim. Dedim mi yukarı çevir?
El sallayalım.
Şimdi dedi galiba.
Evet, görüntü netmiş.
Drone'u uçuramayanlar olarak.
Duruz.
Buraları keselim.
Bence hocam sıfırdan alalım burayı.
Aynen hocam.
Sen bana göstersene hocam.
Evet, drone'umuzu yavaş yavaş uçuruyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet, el sallayalım.
Güle güle.
İsmail abi.
Abi drone nerede?
Oo, çok iyiymiş. Ben bu performansı beklemiyordum.
Hala yükseliyor mu?
Yok hocam, bıraktım. 210 metrede şu an.
Sabit kalabiliyor değil mi?
Tabii tabii.
Çok iyi ya.
Burada piknik falan da yapılabiliyor değil mi?
Ahmet, bu tarafa doğru alıp bize doğru gelebilir misin?
Nasıl yani?
Şöyle yani oradan bize doğru.
O iskelenin o tarafı.
Tabii. Tabii.
Yoldan güzel gelir çünkü yani yukarıdan yolu.
Yolu da gösterebilir misin?
Tabii tabii.
Tabii.
Bizi de, bizi de.
Yukarı yukarı. Drone'u kaldırıyoruz.
Evet, drone'umuz yaklaştı.
Biraz yukarıdan.
Biraz sonra kazasız belasız inişini tamamlayacağız.
Aynen.
İnelim mi?
Yavaş yavaş inelim değil mi?
İnelim yavaş.
Evet.
Evet, bir başarılı iniş oldu.
Aynen.
Burayı çekelim.
<laughs> Pilotumuzu alkışlayalım lütfen.
Evet, pilotumuzu tebrik ediyoruz. Oldukça başarılı ve hafif bir iniş oldu.
Evet.
Gerçekten güzel görüntüler yakaladık abi. Teşekkürler.
Rica ederim Berkay.
Berkay, teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim de bu arada ilk deneyimimiz. Yani hepimizin ilk deneyimi, sadece Hamit arkadaşımızın ilk deneyimi değil. O yüzden biz de hani hatalarımız olabilir. Kusura bakmayın tekrardan.